Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz Teşkilat dizisi yeni sezon fragmanı henüz gelmedi ama yeni sezonda bizleri neler bekliyor? Bu videomda bunlara değineceğiz arkadaşlar. Öncelikle Ömer ve Zehra'nın karşılaştığı patlama sonucu sağ kurtulacaklar mı? Tüm detaylar bu videomda olacak. Sizleri daha fazla bırakmadan, bekletmeden dilerseniz videoma geçelim. Öncelikle arkadaşlar diziye bir isim veda ediyor. Diğer videolarımda da mutlaka bahsetmişimdir. Zehra karakterine hayat veren Deniz Baysal Teşkilat dizisinden ayrıldığını zaten sosyal medya hesabından açıkladı. Yani anlayacağınız arkadaşlar Zehra yeni sezonda yer almayacak. Peki Ömer karakterine yeni, yani Murat Yıldırım'a yeni sezonda yeni bir partner arayışında olan yapımcı birçok isim ile adı geçiyor ama bizlere en çok istediği isim ise Esra Bilgiç arkadaşlar. Biliyorsunuz Ramo dizisinde birlikte oynayan ikili çokça beğeni toplamıştı. Bizler yine bu ikiliyi birlikte görmek istiyoruz ama birçok isimle de görüşülme devam ediyor. Bunlardan birisi ise Esra Bilgiç arkadaşlar. Umuyoruz ki Esra Bilgiç yeni sezonda Teşkilat dizisine dahil olur. Sizler de benimle aynı fikirdeyseniz videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Teşkilat dizisine ait detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.